Karga ile Kartal. Karga oldum olası kartala imrenirmiş. Onun hayvanlar dünyasında gördüğü itibar kargaya göre çok abartılıymış.
Ben de onun gibi bir kuşum sonunda. Onun benden biraz daha iri olması, kanatlarının biraz daha büyük, tırnaklarının azıcık daha sivri olması onu bana karşı üstün yapmaz ki.
Diye düşünürmüş. En çok kızdığı şeyse kartalın sıkıntı çekmeden kendine yiyecek bulabilmesi, yükseklerden avının üstüne şimşek gibi inerek bir kuzuyu bile kaldırabilmesi ve kendisininse çoğu kez başkalarının artıklarıyla yetinmek zorunda kalmasıymış.
Bu işi ben de yapabilirim.
Diye düşünmüş. Bunu o kadar çok düşünmüş ki sonunda denemeye karar vermiş. Günlerce kartalın avının üstüne nasıl ve hangi açıdan indiğini incelemiş. Avını kaldırdıktan sonra nereye taşıdığını gözlemiş. Sonunda aynı yöntemleri de uygulamaya karar vermiş. Avını böyle yakalayıp kuytu bir yere götürdükten sonra yiyebileceği taze eti düşünmek çok hoşuna gidiyormuş. Ama kargaya daha da çekici gelen böyle cesur bir avcılığın ardından hayvanlar dünyasında artacak olan itibarıymış.
Bütün hayvanlar beni parmakla gösterecekler.
Diye hayal kuruyormuş. Sonunda bu işi kartaldan daha iyi yapabileceğini gösterebilmek için kuzuyu değil, kocaman bir koyunu avlamaya karar vermiş. Önce iyice yükselmiş, yükselmiş, yükselmiş. Kartaldan gördüğü gibi yukarıda daireler çizerek dişine uygun bir koyun aramaya başlamış. Sonunda kırda otlayan sürünün içinden çok iri bir koyun seçmiş ve yine kartalın yaptığı gibi hızla avının üstüne atılmış. Koyunun üstüne inmiş ve tırnaklarını hayvanın kürküne geçirmiş. Geçirmiş geçirmesine ama karganın kendinden kat kat ağır olan koyunu kaldırabilmesi mümkün mü? Bir iki kanat çırpmış, koyun bana mısın dememiş. Karga koyunu bırakıp kaçmak istemiş. Ama bu kez de koyunun sık tüyleri arasına takılan tırnaklarını çıkaramamış. Büyük bir korkuya kapılan budala karga
Gak, gak
diye bağırmaya başlamış. Sonra çobanlar sesini duyup gelmişler ve kargayı yakalayıp bir kafese koymuşlar. Kargaların uzun yaşadığını duymuşsunuzdur. İşte bizim karga da hala çobanların kendisini kapattığı kafeste yaşıyormuş. Büyük olasılıkla hala da
Acaba ben nerede yanlışlık yaptım? Gak
diye düşünüyordur.